YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çay saatlerinizin, kahvelerinizin yanına eşlik edecek, ağızda dağılan, dışı kıtır, içi yumuşacık, kıyır kıyır lezzetli bir kurabiye hazırladım. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine 250 gram oda sıcaklığındaki katı yağı alıyorum. Margarin veya tereyağı fark etmez. Üzerine de 1 çay bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. Şeker ve yağ kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir tane yumurta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, 2,5 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Bu malzemeleri de güzelce karıştırdıktan sonra içerisine son olarak unumuzu ilave edip artık kurabiye hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Ben bu kurabiyem için yaklaşık 4 su bardağı un kullandım. Ama her tarifimde söylediğim gibi lütfen un miktarını yavaş yavaş yoğurarak azar azar ilave edin. Çünkü içine katı yağ koyduğumuz için biz oda sıcaklığındaki o katı yağı yoğurdukça elimizin ısısıyla birlikte eriyecek ve daha fazla un ilavesi isteyecektir. Burada böyle malzemeleri birbirine yedirmemiz yeterli olacaktır. Yani kurabiye hamurunu çok fazla yoğurmuyoruz. Hamurumuz toparlanınca yoğurmayı bırakıyoruz. Bakın hamurumun kıvamı da videoda görmüş olduğunuz şekilde oluyor. Kurabiye hamurum hazır. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyorum ve toz şekere buluyorum. Tüm kurabiye hamurlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Önce ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyorum. Ardından da her yerini toz şekere buluyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Her hafta yepyeni tarifler hazırlıyorum. Kaçırmamak için de yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Kurabiyelerimin hepsini hazırladım. Bu ölçülerle benim 30 tane kurabiyem oldu. Daha büyük veya daha küçük hazırlarsanız sayıyı arttırıp azaltabilirsiniz. Kurabiyelerimi fırın tepsisine yerleştirdikten sonra orta kısımlarına çukurlar açıyorum. Son olarak da kurabiyelerimi 180 derecelik önceden ısıtmış olduğum fırında yaklaşık 15 dakika pişmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim benim fırınımda 15 dakikada pişti. Soğuduktan sonra artık üzerini süsleyebilirim. Çukurların içerisine sürülebilir çikolata sıkıyorum. Bu sayede hem sunumu hem lezzetine lezzet katmış oluyor. Ve elmas kurabiyem artık servise hazır. Göz alıcı pırıltısı ile dikkatleri üzerine toplayacak çok lezzetli, üzerindeki çikolata dolgusuyla nefis, ağızda dağılan lezzetli bir kurabiye hazırladım. Umarım videomu izler ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka bir videomda, başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.